Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu Miraç. Evet, ben de Asude.
Hayır.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün bir kişilik tipi inceleyeceğiz. Şimdi şöylelikle ben bu insanı daha önce tanımadım, görmedim, bilmiyorum.
Yine
Ama Asude biliyor ve seviyor. O yüzden ben e, bilmediğim biri hakkında yorum yapacağım. O da bildiği biri hakkında yorum yapmış olacak. Bugün inceleyeceğimiz kişi
Pelin Baynazoğlu, PqueeN <laughs> yani.
PqueeN.
Evet.
Ben PqueeN olarak biliyorum.
Evet.
Sadece e, oyun videolarını oyun videolarından biliyorum çok az.
Şey işte oyun videolarından biliyor. İlla ki biliyorsunuz. Çok az yani görmüşsündür.
Şimdi başlayalım videolara.
Aynen. Aynen. Başlayalım biraz biz.
İlk video ne? Aşırı gerçekçi kişilik testi.
Aynen.
Aşırı gerçekçi kişilik testi de sixteen Personalities ki biz daha önce videolarda da konuşmuştuk.
<laughs> sixteen Personalities testi.
sixteen Personalities testi inandırıcı bir test değil çünkü fonksiyonları içermiyor.
Evet.
Basit sorular içeriyor.
Evet. Ondan da ondan da bahsedelim bence biraz. Şey, yanlış tiplemesinin sebebi işte sizi harf harf tipliyor.
Bahsedelim.
İşte mesela feeling diyorsa e, tipinizde onu sanki sadece tek bir tipmiş gibi, içe dönük dışa dönüğü yokmuş gibi açıklıyor.
Ha evet.
Tipinizde T harfi bile olsa, yani düşünmeyi temsil eden T harfi, bu yani hisleriniz olmadığı anlamına gelmiyor. Hepimizin duyum, sezgi, hissetme, düşünme, bu dört işlemin hepsi var ama demiştik ki
Ama sixteen Personalities'in testi böyle mi yapıyor ki?
hayır yapmıyor işte. <laughs> Ama demiştik ki bunlar içe dönük ve dışa dönük olarak ayrılıyor. Ee, yani bu dediğimiz şeyler de fonksiyonlar oluyor. Bu dışa dönük, içe dönük ayrılan şeyler. Ama e, sixteen Personalities sizi sadece bu düşünme, hissetme, sezgi ve duyumun tek bir şekliyle e, ölçme, değerlendirme yapıyor.
Biraz baskı olan durumlarda bile kolay şekilde ve ra- e, kolay şekilde rahat ve odaklı kalabiliyorsunuz. Ha.
Bu videoyu izleyelim mi?
Ay bu çok ortada ama ya.
Dur bir dakika, şu soru kalsın bir.
Bu gerçekten çok ortada. Yani hiç belli olmaz. Konunun ne olduğuyla çok alakalı.
Konu ne olduğuyla çok alakalı diyor bak.
Konunun ne olduğuyla aşırı aşırı alakalı.
Doğru değiniyor kız. Yani kız ruh halime göre diyor baksana.
Ha. Aynen.
Nadiren sırf meraktan bir şey yapıyorsun.
Ama her insan meraktan bir şey yapar ki.
Yani.
Nadiren herkes bir şeyler yapar meraktan.
Bunu. Ama tam anlamıyla da reddetmiyorum. Çünkü diyorum ya bunları yaptığım anlar da olmuştur muhakkak.
Anlar da oluyor diyor. Kız bak bilmediği halde testin saçmalığının kendisi bence farkında. Yani mantığı sorgulattı onu biraz testin sorularını.
Yani.
Ya çünkü mesela bazı anlar gelmiştir. Karşımdakinden o kadar nefret, o kadar nefret ediyorumdur ki yani o tartışmayı kazanmak istiyorumdur, anladın mı?
Bazı anlar. Yani o anki insana ve moduna bağlı.
Ha.
İnsana duruma bağlı olabilir, moduna bağlı olabilir ki.
Biraz S mi geliyor sanki? <laughs> Hafiften.
Üzülürse üzülsün diyorum.
Neden?
Açsana sesini.
Ya bazen, bazen mesela aptalın biri çıkıyor çünkü. Uyduruyorum en basitinden. Twitter'da mesela aptalın bir tanesi çıkıyor. Diyorum ki sen aptalsın diyorum. Sen şöylesin, sen
He, şöyle bir şey var yalnız. Azıcık kendi mantığıyla hareket etme var. Yani söylerim diyor. Karşıdakini kırıp kırmamak çok önemli değil diyor şu an.
Yani ne düşündüğümü söylerim diyor. Anladın mı? Sen aptal olduğunu düşünüyorsan aptalsın derim diyor. Bence birazcık T'lik ve F'lik geldi.
Yani evet.
Yani kendisi için doğru olan neyse onu söylemek için e, başkalarının fikirlerini umursamaması T ve F için en büyük ipuculardan biri.
Çevirisi biraz garip. Çeviri mi sayfa?
Çoğunlukla kendinizi diğer insanlara karşı haklı göstermek zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Şimdi bir şey var. Bir insan kendini sürekli haklı göstermek istiyorsa, haklı olmak istiyorsa bu insan bu evet psikolog ya da mental bir sorunu olabilir yani.
Psikoloğa uğruyor. <laughs>
Yine F O P olsun, birbirine zıt şeyler olsun, tipler olsun. Sürekli kendini haklı göstermesi bence normal, sağlıklı bir şey değil.
Hakikaten bu hangi kategoriye giriyor ki? Zaten soruyu çözenler, bak bu önemli bir nokta. Soruyu çözen herkes zaten şey oluyor bu sorulara. İşte aa bugün E N T P çıktım, yarın E N F P oldum falan.
Hı hı.
<laughs> Hani var ya.
Oldum. O yüzden doğru göstermek zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Hep hissetmiyorum ama kendimi dediğim gibi çok fazla açıklamaya çalışan bir insanım. Çok fazla. Ev ve iş oradan ortamlarınız
Kendini çok çok fazla açıklamaya çalışması bence yine T ve F işareti geldi bana.
Evet.
Çünkü ne olursa olsun kendine mantıklı olanı ya da kendine ne hissettirdiğini açıklamak istiyor.
bir tartışma insan esnasında gerçek insanların hassasiyetlerinden daha önemli olmalıdır. Ne demek bu şimdi?
Benim için kesinlikle öyle. Gerçek.
Mesela ben diyorum ki unicornlar gerçek.
Hayır, öyle değil.
İşte gerçek insansın. Unicornlar gerçek mi? <laughs>
Hayır diyor ki bir tartışma esnasında gerçek diyor. Unicorn gerçek değil ki.
İşte ben de onu diyorum. Ben diyorum ki sana unicorn'un gerçek olduğunu savunuyorum.
Ha. Ama ben umursamıyorum.
Ama sen benim hislerimi üzmemek istemiyorsun diyelim.
Evet, umursamıyorum. Kesinlikle unicornlar gerçek mi?
<laughs> Gerçek.
Unicornlar gerçek değil diye tartışabilirim yani.
Hayır, gerçek.
Kabul ettirene kadar.
En önemli kısmı bir plan geliştirmek ve buna bağlı kalabilmek.
Kesinlikle hayır bence.
Yo ama bazen mesela patladı oluyor projenin, o zaman da doğaçlaman gerekiyor.
Hmm, doğaçlamaya açık.
Bence E P type diyelim kısaca çünkü S'yi tam göremedik daha.
Bir
N'ler de şeye açık olabilir çünkü.
tamam o zaman E P'ye ipucu aldık şu an.
E P type için yine <laughs> bir E P type.
E P type için ipucu aldık. Ben S diye düşündüm ama E P type ipucuymuş. Tamam.
Şimdi şöyle onu da anlatayım mı?
Hı hı.
Şimdi N de olabilir, S de olabilir. Bir o ihtimallere bakacağız.
Hı hı.
Yani dışa dönük duyum ve dışa dönük sezgiyi kullanan kişiler de yani yeniliklere, planların doğaçlama gitmesine biraz daha açık oluyor diğer tiplere göre.
Hı hı.
Şimdi onu bir öğrenelim.
Söylediğiniz bir şeyin yanlış olup olmadığı hakkında endişelenmeye başlıyor. Hayır.
Böyle N'ler falan ya da C'ler genelde S ve N'lere göre daha böyle şey oluyorlar ya, dikkatli.
Hı hı.
Mesela o diyor ki yok ya hayır. Yani
Adam daha bakmamıştır oluyorum. Bir ebeveyn olarak çocuğunuzun zekiden çok
ha bak anlamlandırma yükletmiyor. Anlamlandırma yüklendirmiyor ona yani. Daha bakmamıştır.
Hı hı.
Endişelenmeye gerek yok yani.
nazik
Ha, evet anladım.
<laughs>
olarak büyümesini tercih ediyorsunuz.
Fazla anlamlan...
He, anladım. Anlamlandırmıyor, şey yapmıyor yani.
Aynen.
Ee, hı hı.
Yüzeysel yani. Bakmamıştır. <laughs> Çok fazla endişelenmiyor onun hakkında.
Hı hı.
Yani bakmamış olabilir yani. <laughs>
Bunların eylemlerinizi etkilemesine izin vermiyorsunuz. Kesinlikle, hem de hiç izin vermiyorum. Hayalleriniz gerçek dünyaya ve içindeki olaylara
Dur. Ne? Aa. Direkt zaten.
Kendi düşüncesine ya da kendi mantığına ya da kendi hislerine daha çok önem veriyor.
Aynen.
Ben
Ama tam olarak şey yapamadım çünkü direkt zaten işaretledi onu.
evet P, P ve T düşünüyorum.
odaklanma eğiliminde. Hayalleriniz gerçek dünyaya
Şimdi soru diyor ki hayalleriniz gerçek dünyaya ve içindeki olaylara odaklanma eğiliminde. Eğiliminde. Yani kim bilmiyorum, uzayda kendini hayal eden var mı dünya dışında?
Vardır. I N F P'ler falan.
Ya da ne bileyim
<laughs> I N T P'ler belki yani şey. E, yani Harry Potter'ı düşün yani.
dünya dışında. Hmm.
Rowling nasıl yaratmıştır onu.
Yani benim kişilik tipimden
Yani ben bazen yapıyorum fantezi. <laughs> Öyle bir yani böyle kendi kafamda bir dünya yaratıyorum ama yani gerçek dünyaya ait değil.
hı hı. O zaman
Şeydir işte. Ben aşırı hayalciyimdir. İşte gelecekteki planlarıma aşırı bağlan şeyimdir.
hı. Anladım. Benim kişilik tipimden çok farklı. Çünkü benim hayallerim sadece gerçek dünyada.
<laughs>
Ne yiyeceğim? Nasıl, <laughs> nasıl para kazanacağım? Bu parayı ne yapsam?
Hayallerim bunlar.
Evet, bunlar hayallerim.
<laughs> Türk gencinin.
ve içindeki olaylara
Çünkü gerçek dünyada yaşıyorum. Kime oy versem?
Aynen.
od- Ya benim hayatımda plan diye bir şey hiç yok ya.
Hı hı.
Gerçekten
Plansız olması da kendi de belirtmesi E P type'lara örnek.
Biraz özgür bir şey aynen olabilir yani.
E P type'lara özgü.
yani hayatımda herhalde planlı yaptığım tek şey, gerçekten tek şey yayın saatlerim sanırım.
Aynen, yayın anlatılıyor şey.
Yani, e, çünkü biliyorum, e, üç yıldır her hafta yayın yapıyorum. Bak düzenli yayın.
Orası çok güzel kısım.
Onun dışında hayatımda planladığım, hani böyle şey gibi bir şeyim yok mesela. E, işte yayında önce şuna bakarım, şunu konuşurum, şunlardan bahsederim. Ondan sonrasında şunu şunu yaparım. Ya da ne bileyim dışarıdaki hayatımda işte önce arkadaşlarla şurada buluş, sonra şuraya git, bilmem ne yap gibi hiç hiç yok yani.
Aynen. Hı.
Ben komple, bak komple ben doğaçlamışım, komple ama.
Hiç hiç yok. Aynen.
Zaman çizelgesine çok önem vermediğini, e, hayatındaki davranışlarında doğaçlama olduğunu söylüyor. Doğaçlama da E P type'lar için kesinlikle majör ipucu yine.
Bazı tiplere işte böyle ya diyelim ki seni arıyor işte arkadaşın. Aa hadi gel buluşalım.
Hı hı.
Ama bu çok ani oldu. Bugün planlarımın arasında yoktu.
Hı hı.
Seni dahil etmemiştim.
İşte bir hafta sonra mı görüşsek <laughs> falan tarzında ama mesela bence bu tarz spontane olan kişiler daha açık oluyor böyle.
Hı hı.
Mesela sen arası, aa kanka hadi gel işte e, buluşalım falan ama o derken işte aa tamam şu işlerim var sonra gelirim işte birkaç saate falan gibi bir açıklıkta yani rahatlıkta olabilirler gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Hı hı. Spontane yani. Her an her duruma hazır olabilir yani.
Aynen. Aynen.
Ya beni çok seviyorlar ya da beni hiç sevmiyorlar. Ve genellikle bu huyum sebep oluyor buna. Çünkü ben fazla konuşuyorum. Fazla fikir belirtiyorum. Ee, benim fikrim önemliymiş, değilmiş ya da işte ne bileyim doğru bilgiymiş, değilmişe hiç bakmıyorum. Sürekli olarak konuşuyorum. <laughs> Sürekli olarak muhabbet ediyorum. O yüzden insanlar beni ya seviyorlar ya da nefret ediyorlar.
Şimdi burada bir fikir belirtmem lazım. Bu gürültücü tipler dediğimiz insanlar genellikle E P tayfanın içinde oluyor. Ve e, şöyle bir şey var. Ne dedi?
<laughs> Olarak muhabbet ediyorum. O yüzden insan
Doğruymuş, değilmiş, oymuş, buymuş. Kendi hislerini, kendi düşüncelerini sürekli belirtme çabasında olduğu ve bunu yaparken de diğer insanları önemsemediğini defalarca söylüyor ve bize büyük T ve P için ipuçları veriyor.
Aynen.
Tekrar T ve P mi ipuçları alıyoruz gerçekten.
ben sorun çözme konusunda çok kötüyüm.
Bir şey diyeceğim.
Gerçekten çok kötüyüm. Ben kendi sorunlarım konusunda da öyleyim burada. Kendi sorunlarımı e, çözme konusunda da çok iyi değilim. Ya ben mesela sorunu öteleyip e, kendimi böyle şey yapıyorum. Nasıl söyleyeyim? Moralimi yükseltecek geçici aktiviteler yapıyorum ki.
Moralimi yükseltecek geçici aktiviteler.
Hı hı.
S sanki.
S mi?
Yani moralimi düzeltecek geçici aktiviteler.
Nereden aldık S'yi? Ben alamadım şu an.
O anlık mutluluk verecek, zevk verecek şeyler.
Moralimizi. Evet. Çok doğru, çok mantıklı.
Geçici aktiviteler yapıyorum.
Geçici aktiviteler.
Hı hı. Kendinizi duygusal açıdan çok kararlı görüyorsunuz. Değişir ki bu. O anki dönemime göre değişir.
Evet.
Mesela ben şu an kendimi duygusal açıdan çok kararlı görüyorum ama mesela stres altındayken ağlıyorum, işte şey yapıyorum.
Ha bak, evet bir de şey.
Yani saçma bir soru.
Aynen mesela işte thinker mısın yoksa feeler mısın? Bu soruya göre belirlersek demiştim ki yani herkesin hissetme ve düşünme şeyi var, kabiliyeti. Yani o mantıkla, hislerle karar verme kısmı herkeste var yani.
Hı hı.
İkisi de var. Ama bu test sanki sadece hisseden ya da düşünen bir varlıkmışsınız gibi sizi böyle siyah ve beyaz olarak ayırıyor.
Hı hı. O kadar çok, o kadar çok insan tipi var ki bu insan tipleri şöyle siyahla beyaz arasında ne kadar gri tonu varsa o kadar da çok insan tipi var. Ama bu diyor ki sadece iki tane var.
Aynen.
O da düşünen ve hisseden.
Aynen. Aynen.
Bence kendini pek yakın hissetmedi gibi geliyor bana ama.
Yüzde yedi mi? Kampanyacılar şiddetli derecede bağımsızdırlar. İstikrar ve güvenden çok yaratıcılık ve özgürlük için kıvrılırlar. Ana, bir şey söyleyeyim, şey çok da ana ya. <laughs> Benim için gerçekten herhalde özgürlüğüm her şeyden daha önemli. Benim özgürlüğümden daha önemli bir şeyim yok. Ciddi söylüyorum.
Bence dediği gibi kendi özgürlüğü daha önemli olduğunu söylüyor. Bence bu biraz T'den çok F gibi. Yani F'lerin de genel olarak böyle özgürlüklerine düşkün olmaları. Bu benim kendi hayatım. Senin de kendi hayatın ayrı. Benim hayatıma karışma. Ben kendi hayatımı yaşayacağım. Sen de kendi hayatını yaşa. Herkesin hayatı kendine yani kısacası.
Ee, dans etmekten hoşlanırım. Çok uzunca bir süre zaten
<laughs> Şey. Dur.
T R T Çocuk ve Gençlik Halk Dansları Topluluğu'nda e, dans ettim.
Şaka yapıyoruz. Daha şaka, yani biraz daha dinle.
Pek çok ülkede ülkemi temsil ettim.
Aynen.
Ama dansı nasıl vücudunu kullanabilmesi
Kinestik enerjisi yani ne de aynen kinestik.
S.
E, öyle güzel tarafları da oldu.
Olabilir. Bir bakalım biz yine.
E, onun harici
Şimdi dışa dönük duyumu anlaşılır olması için açıklayacağım. Dışa dönük duyum işte fiziksel aktivitelerde e, gelişmiş olan kişiler oluyor çoğunlukla, öyle diyebiliriz.
Hı hı.
İşte çevresinde olup biten, o e, beş duyu organıyla algıladığı şeylerle uyum içinde olabilen kişiler çoğunlukla. PqueeN de zaten dansla ilgili olduğunu <laughs> söylüyor. Şey, çocukluğundan beri miydi?
Hı hı.
Aynen, o zaman bile fiziksel aktivitelere bir ilgisi varmış yine diye düşündük. Ne neydi peki? Ee, dışa dönük sezgi. Dışa dönük sezgi de şöyle, dışarıda olan fiziksel aktiviteler değil de böyle onları heyecanlandıran soyut fikirler.
Hı hı.
Mesela şöyle yapsak işte.
Nasıl olurdu?
Aynen, böyle yapsak nasıl olurdu?
Ne olurdu?
Aynen.
Olasılıkların üzerinde çok fazla düşünme.
Aynen.
Ne olabilirdinin üzerinde çok fazla düşünme.
Aynen. Ve bunlar genelde soyut. Aynen.
Hı hı.
Doğru.
Ee, olabileceklerin üzerine çok fazla düşünme.
Aynen.
Yani evet, soyut fikirlerle e, daha çok evet heyecanlanıyor.
Evet. Heyecan, aynen. Bağlantılar, heyecan duyuyorlar bundan.
çocukken e, benim mahallemde neredeyse hiç kız çocuğu yoktu. E, sürekli erkekler vardı ve o dönemler böyle internet kafelerin böyle patlama yaşadığı dönemlerdi. İşte herkes e, Counter'ın hatta ilk çıktığı dönemlerde ve herkes deliler gibi Counter oynuyordu sürekli. Ben de mahalledeki çocuklara ayak uydurmak için e, ilk
Olayı anlatırken sanki geçmiş değil de hala oradaymış gibi anlatıyor tüm detaylarıyla.
Counter oynayarak başladım.
Hmm.
Aa, çok fazla insan mı tanıyormuş onu bile bilmiyordum yani. Böyle çok hani tamamen kendi bunalımımı, kendi o iç sıkıntımı atlatmak için başladığım bir hobiydi benim için.
Hmm.
En büyük
Kendi iç sıkıntımı atlatmak için başladığım bir hobiydi.
Hı hı.
Yani yine plansız, o anki mutluluğu almak.
Hı hı. Hı hı.
Belki de bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi ama hiçbir zaman şunu vurgulamamam oldu. İşte ben kadın bir yayıncıyım. İşte ben en iyi kadın yayıncı olacağım. Ben kadın da kadın kadın falan olmadı. Tam tersine dedim ki ben yayıncıyım. Ben bir insanım.
Evet.
Oturacağım, yayınımı yapacağım.
Evet.
Ee, en iyi şekilde yap.
Hı hı.
İşimi yapacağım.
Hı hı.
Yani işim bu. Dışa dönük düşünmeye biraz örnek verebiliriz bence. Çünkü işim bu, iş bu. İnsanların yani
Ne dediği çok...
şey, yani işimin önüne koymadım onu. İşim buysa bunu yaptım yani.
Hı hı.
Bu şekilde bir bence düşünce tarzı var.
Hı hı. Hı hı.
Yani T ve T'den karar verirsek bence T.
Hiç zorlanmadım diyemem. Ee, ne yazık ki e, izleyicilerden yaşı çok küçük olan, e, mutsuz olan, işte e, ne bileyim hayat hayata çok kızgın olan insanlar da var. Onlar sebebiyle bazen zorluklar yaşadığım oldu. Ama hiçbir zaman işime ket vurmadı yani.
Evet. Hiçbir
Hı hı.
Çünkü ben her zaman böyle önüme bakıyorum.
zaman işime ket vurmadım. Önüme bakıyorum.
Hı hı.
İş neyse o. Bayağı bence T bu.
Hı hı.
Diyebilir. Ne yapayım yani?
Bugün Pelin Baynazoğlu'nun yani PqueeN'in kişilik tipine karar verdik ikimiz ortak olarak. Onun bir ne olduğunu düşünüyoruz?
E S F P. Yani E S F P.
E, E S F P olduğunu düşünüyoruz. E P olup olmadığına karar verdik aslında.
Aynen.
Önce ilk olarak E P ipuçlarını verdi bize.
Evet.
Yani E, E, E X X P ipucunu verdi bize.
<laughs> Aynen. Ortaları belirlemedik.
Evet.
İlk önce E P olduğuna karar vermiştik.
Hı hı.
E P type'ler daha çok böyle dışarıda dünyada olan fikirler ya da fiziksel aktivitelerle ilgilenen ve onları keşfetmek isteyen, yeni şeyleri yepyeni keşfetmeyi seven kişiler oluyordu çoğunlukla. O anlık onu mutlu edecek şeyler, zevk alacağı şeyler, işte o an, o anki üzüntüsünü geçirmek için işte bu şeye başvurdum tarzında bir e, tarzında şeyler gördük. Sonrasında F olduğuna karar verdik çünkü şöyle içe dönük hissetme yani. F ile T arasında kalmıştık ama F olduğuna karar verdik çünkü daha çok böyle kendi iki tip de özgürlüğüne düşkün olabilir ama F'lerde şöyle bir şey var. İşte benim hayatım kendime, senin hayatın kendine tarzında bir <laughs> düşünce yapısı var biraz. Sonrasında dışa dönük düşünmeden biraz gördük. Aslında ben biraz şeye bağladım. Sürekli düzenli olarak yayın yapmasına, planlamasına ve e, bir iş yaparken mesela işte bu benim işim, gerisi yani işimi yapmaya geldim, gerisi önemli değil tarzında bir düşünce yapısıyla ilerlediğini de gördük. Yani direkt fonksiyonları dizersek e, S, F, T, N olarak E S F P mantıklı geliyor yani. Videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız ve bu içeriklerin daha fazlasını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yine aşağı yazabilirsiniz hangi tipleri incelememizi isterseniz.
Bye.
Öyle. Görüşmek üzere.